Evet, vücudumuza eklediğimiz. Dur bakalım. Bekle şimdi tartılıp geleceğim. Sabah bel ölçüsü aldım. Ee, yedi santim belime eklemişim. İyi, çok değil. iki kilo almışım. Belim de yedi santim büyümüş. Şimdi antrenman vakti. Bu ayarı da yeni deniyorum şu anda. Burası normalde bu kadar karanlık değil ama neyse anlatırım. Evet, yani şu an bahsettiğim şeyden biraz bahsedeyim. Zaten şu an görünüşten anlıyorsunuzdur bir değişiklik olduğunu eğer önceki videoları izlediyseniz. Ee, şey ayarları değiştirmeye çalışıyorum. Çünkü abi biliyorsanız ben GoPro kullanıyorum videoları çekerken. GoPro yani outdoor kamerası. Dışarıdayken çekeceksin güneşte güneşte. Böyle içeride çok hoş olmuyor. Bir de bizim salon pek böyle video çekmeye <laughs> müsait değil. Çünkü iki taraftan da ışık vuruyor. Ee, Yani ya kamerayı karşına koyacaksın. Öyle de hiç hoş bir görüntü olmuyor. İki taraftan ışık vurunca yani şu an gördüğünüz gibi mesela arkada ışık nasıl parlak duruyor. Hoş bir görüntü çıkaramıyorsun. Anca akşam geleceksin. Akşam da o kalabalıkta zaten video çekmiyorum. Çekemem de, imkanı yok yani. Ee, yani çeker, çeken adam vardır da milleti rahatsız etmeye gerek yok. O kadar da büyük bir salon değil. O yüzden elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Neyse. Ee, onun için bir böyle kapalı alanda nasıl video çekilir GoPro ile cart curt falan filan bir şeyler araştırıp düzeltmeye çalıştım da ya maksimum mal bu. Yapacak bir şey yok. Ee, neyse. Dediğim gibi aşırı yorgundum. Ben şeye gittim dün kanyona. altı saat bir dağa tırmandık. Öldüm yani. Ayaklarım hala acıyor. Ee, onun üzerine böyle bir antrenmana geldim. Tabii ertesi gün geldim. Normalde dün gelmem gerekiyordu. yüz kiloyla dört set boyunca sekiz tekrar squat yaptık. Yani iyi hissettiriyor squatlar şu sıra ama biraz işte derinlikten sıkıntılıyım. Çünkü paralel yapıyorum, tamam mı? Bak paralele geliyorum, sorun yok. Ama ben bunun da derinine inmek istiyorum ve inemiyorum yani. E, olmuyor derinliğe. <laughs> E, mobilitem buna el vermiyor. Ya el vermediği için de bunun için biraz böyle üzerine düşmek gerekiyor. Düşmeye çalışacağım. Ee, <laughs> neyse. Bir de aklımda bir fikir var abi, böyle onu da halletmeye çalışacağım. Bir ay boyunca bir şey deneyeceğim. Ee, becerebilirsem zaten onun hakkında da bir beceremezsem de onun hakkında bir deneyim videosu atarım büyük ihtimalle. Bu antrenmanların kısa halini zaten Instagram'da falan paylaşıyorum. Takip ediyorsanız onları da görüyorsunuzdur. Oradan da bir takip ederseniz sevinirim. Yani YouTube'da herhalde YouTube kanalında Instagram'ından daha çok abonesi olan, takipçisi olan tek kişi benimdir. E biz bunu takipçi için yapmıyoruz. Yani yapsam zaten şimdi neler yapardım. Saçma sapan içerikler. Çok garip bir yer ya. Fitness içerik üreticilerinin yaptığı şeyler falan. Çok garip şeyler yapıyorlar yani. Bu büyüklerden bahsetmiyorum. Bu hani Ne bileyim, değişik değişik isim vermeyeyim de. Garip garip insanlar ya. Vallahi ben akıl sır erdiremiyorum. Millet neyse, çok konulara girmeyeceğim. Abi bir gün bunun hakkında da konuşmak istiyorum ya. Şu kamerayı önüme alıp. Çünkü hani bu tarz sohbetleri yapabileceğim pek insan yok. Ee, Çevremde hani bununla ilgilenen veya benimle aynı dertlerden <laughs> muzdarip olan pek bir insan yok. Ee, Belki kamera karşısına geçip bunu kendi kendime konuştuğumda biraz e, rahatlamış olurum. Tabii benim çok taktığım bir şey değil ama. Neyse, antrenmanımızdan bahsedelim. Bugün Candito'nun altı haftalık programının birinci haftasının dördüncü gün olması lazım. Yarın da üst vücut günü. Güzel. Yarın üst vücutu iple çekiyorum. doksan kilo ile max tekrar denememiz var. Bakalım kaç yapabileceğiz. Bir önceki antrenmanda kaç yaptığımı hatırlamıyorum. Onu da söylerim, karşılaştırma yaparız. Ve hani şu an yüz kiloyu hipertrofi için kullanıyor olabilmek benim için çok büyük bir başarı açıkçası. Çünkü birkaç ay öncesinde ulan acaba yüz kilo kaldırabileceğim mi falan diyordum. Ve o zamanlar doksan beş kiloydum ben. Şu an doksan iki kiloyum. doksana geri düşeceğiz inşallah. <laughs> Şöyle var ya, gerçi kilo çok önemli değil aslında. Yağ oranı da. Şu an benim yağ oranım ölçtüğüme göre yirmi bir. Şöyle on beş yağ oranına falan düşsem çok iyi yani. Onun altına düşmek zaten pek güç sporcusunun işi değil açıkçası. Bodyci düşsün onun altına. Çünkü bizim bir müddet sonra ağırlıkların düşmesi pek hoş bir şey değil. Ben zaten mesela bu diyette Allah'ın izniyle bir yapabilirsem planım ağırlığım düşmeye başladığında durmak. Neyse, burada da bu arada yüz on beş kilo sekiz tekrar iki set deadlift yapıyoruz. Deadliftler ikinci seti bayağı zorladı, anlamadım. Büyük ihtimalle dünkün, dünün yorgunluğu falan filandan kaynaklı olabilir. Ama yine de deadlift'i seviyorum yani. Ve yüksek tekrar deadlift yapmak, ilk yaptığım zaman ben daha öncesinde hiç beş tekrarın üstüne çıkmamıştım. İlk yaptığım zaman böyle sekiz dokuz tekrarlar falan kardiyo gibi bir şey olmuştu ya. O kadar zorlamıştı ki beni. Kıpkırmızı olmuştum, nefes nefese kalmıştım falan. Şimdi yine bir tık daha rahat hissediyorum. Daha hani alışkınım artık yani, vücut biliyor yüksek tekrar deadlift'in ne olduğunu. Önceki antrenmanda da herhalde yüz kilo ile yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Önceki antrenmandan kastım bir önceki cycle. Ben bu programı ikinci defa uyguluyorum ya şu anda. Neyse, bu antrenman bu kadardı. Yani çok da bir şey yapmadık. Görüşürüz. Evet. Yorgunluktan şu anda ölmek üzereyim. Şunu şöyle yapayım ya. Dur. Neyse, halledeceğim. Şöyle de yapayım. Heh. Yorgunluktan ölmek üzereyim. Çok yoruldum.
Ee, kahvaltıyı kaçırmamam gerek. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Ama gerçekten güzel bir antrenman oldu. Opsiyonel hiçbir şey yapmadım. Ee, karın çalışmayı düşünüyordum ama kaldı maalesef. Çünkü kahvaltıyı almayı unuttuğum için şu an ona yetişmem gerek. Allah'tan salonla şey arası yakın yurt. Dediğim gibi dün yani altı saat kanyon yürüyüşü yaptık. Ve hani böyle çek bizi televizyona koy. Öyle bir yürüyüştü yani, bildiğim program gibi. Yağmurun altında kaldık. Böyle bir dağa tırmanmak zorunda kaldık. Bildiğim parkur gibi bir şeydi. Tehlikeliydi de yani bir tık. Ee, onun öncesinde ne oldu lan? Dağa tırmanmak zorunda kaldık. Yağmur, bir de köpekler. Bir tane ipnenin bir abi yolun oraya tarla mı yapmış? Ne yapmış? Oraya da beş tane köpek. Adam Big Joe'un whey'ini almış. <laughs> Camdan içeri yanlışlıkla gözüm gördü. Ay, neyse. Çok zorlu bir yürüyüştü yani. Ayağım falan şu an hala acıyor. Ha, bu yorgunluk ağrısı değil bu arada. Acı yani. Çünkü taşlara sürekli basa basa ve yani şu ayakkabılarla gittim, şu Converse'lerle. Dedim hani diğer ayakkabıların içine sıçmayayım. Keşke sıçsaymışım ya. Bunlar çok acıttı çünkü. Neyse, güzel bir deneyimdi. Belki bir daha giderim oraya başka zaman. Ama uzun bir süre gideceğimi düşünmüyorum. Evet, yurda yaklaştım sayılır ben. Sonraki, ha ben şey bu arada, gerçi onu şeyde söylerim ya. Tamam, hadi görüşürüz.